Selam arkadaşlar. Brawl Stars'a yeni güncelleme gelmiş arkadaşlar. Baksanıza çok güzel ve yeni karakter de her zamanki gibi geliyor. Şöyle göstereyim. Jojo diye bir karakter. Ben bununla oynadım. Hadi sizin için bir daha oynayayım bari. Ama Jojo havadan atıyor ve özel gücünü ben göremedim pek. Ama bayağı bir yani <laughs> korkunç bir karaktere benziyor bence. Oyuncağı da yeşil bir şey, böyle bir şeyler falan var. Tabii ki de botlarla oynuyorum bu arada. Acaba ama ne zaman gelecek ya? İnşallah kısa bir sürede gelir diye düşünüyorum. Bakın şöyle havadan atıyor zaten, görüyorsunuz şu anda da. Şöyle bakın. Allah, öleceğim. Colt öldürelim, öldürdüm. Bakın özel gücümü şöyle attım. Bir tane bir şey doğuyor ve o öldürüyor. Ve canı bayağı iyi bu arada. Canı hiç gitmiyor neredeyse. Şöyle. Allah, öldüm. Burada yeniliyoruz lan. Şöyle bir özel gücümü atayım da. Allah. Yes. Biz kazandık lan. Oha, ben iki kişiyi öldürdüm hemen diye. Neyse, bu şekilde oynamış olduk. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz 127 aboneye düşmüşüz arkadaşlar. Yani bilmiyorum, ben bir tık üzüldüm. Yani bu aralar pek iyi değiliz sanki aşklara, canlara, anneni. Neyse. Şimdi dükkanda ne var ücretsiz? Ananı. Aa, ölü kutu. Bakın bunları da şöyle açabilirsiniz ama bende ücretsiz var. Veriyor. Bence size de veriyordur yani, o kadar da değildir de. Açıyorum. Açtım. Lan ölü kutu açıyorum. İnşallah içinden karakter falan. <gasps> Allah'ım, işte beklediğim şey. Açıyorum. Oğlum bu ne? <gasps> Ananı. Oha! 18 yazdı. Ananı satayım. Ay tövbe estağfurullah. Bu ne ya? Rosa'ya mı kostüm geldi? Cadılar Bayramı Rosa. Parlamıyor ya. Ama arkadaşlar nasıl yazdı ama. 18 yazdı. 9 yazdı.
Benim şansıma bir şey çıkmadı peki. Size ne çıktı arkadaşlar? Bana Rosa'nın kostümü geldi. Nerede Rosa? Rosa? Hı. Evet. Şöyle. Bakın bu geldi. Hemen buna bir oynayalım mı? Oynayalım. Oynayalım. Şöyle şunlar. Bence size de 18 yazmıştır. Çünkü bunun olma ihtimali %0. Hatta %1 çünkü bana oldu. Arkadaşlar. Ama nasıl ya? Atışa bak, çok güzel atışlara. Özel gücü ne acaba? Sen öleceksin ama neyse. <clears throat> Abi bir karakter çıksaydı keşke. Çok mu kötü olurdu? He? Teşekkür ederim. Ay çok teşekkür ederim. Canlarım. Oğlum öleceksin. Sen niye Kenji'ye dalıyorsun oğlum? Mal mısın? <clears throat> Aa, internet çok kötü, sıçtım. Ve ölüyor mu? Öldü. Neyse bir şey olmaz. Rosa'yla da bayağı görevim varmış. Bu arada bazılarınkilerin kupaları düşmüş. Şöyle bakın. Benim ama az düşmüştü. Çok az düşmüştü. Şu anda da onu bir tur kazanarak tamamladım. <clears throat> Ama bazılarınki o 20 binden 19 bine falan düşmüş. Benim 8600'dü yine, yani o kadar diyeyim ama şanslıyım yani yine de. Ama ölü kutudan 18 yazdı ve 9 yazdı arkadaşlar. Ölü kutular çok şanslı. Sizde kaç yazdı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de 18 mi 19 mu öyle bir şey yazdı. Beni geçen var mı? Mesela 20 yazan varsa Yorumlara yazsınlar kim kaç yazdı, kime ne yazdı diye. Bir yazan falan varsa, 2, 3 yazan varsa onu da yazın arkadaşlar. Çok güleriz o zaman da. <clears throat> Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Eğer yani bilmiyorum, üzüldüm biraz çünkü yine her zamanki gibi yani üzüldüm. Neden üzüldüğümü de sorarsanız bu arada arkadaşlar, siz hem abonelikten çıkıyorsunuz hem video atmadığım için mi oluyor? Nedense ben de bilmiyorum ama neyse. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum her zamanki gibi. Hoşça kalın, güle kalın. Bay bay.